Herkese hello. Ben geldim. Arkadaşlar bugün size alışverişlerimi, daha doğrusu aldıklarımı, hatta elimde tutuyorum niyeyse. Aldıklarımı göstereceğim. Umarım çok düzgün gözüküyorumdur. Sabah saat dokuz gibi falan bir makyaj yapmıştım. O makyaj hala suratımda duruyor bir şekilde. Rujum gitmiş ama duruyor. Aldıklarımı, yapacaklarımı, sizinle birazcık da sohbet etmeyi falan filan pişman özledim. Bu sebepten ötürü sizinle e, bir vloga, daha doğrusu bir sohbete başlıyorum. Ama bu sohbet sırasında siz de aşağıdaki bildirimleri açıp abone olup bir de like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Çok kısa bir video olacak. Aldıklarımı göstereceğim. Ee, sizden ne yorumlar istediğimi söyleyeceğim. Çünkü yorumlarınızdan seçeceğim. Bana verdiğiniz güzel fikirlerin ekran şat alıyorum ve bunları bir şekilde kesip biriktiriyorum. Bunlarla ilgili çok güzel video gelecek. Tabii ki binlerce öneri geliyor ve bu binlerce öneriden sırayla yapabiliyorum. Hemen her gün hepsini çekemem. Cildim de buna müsait olamaz zaten. Hiç kimsenin cildi böyle bir şeye müsait olamaz. Bugün başıma gelen bir şey anlatacağım. Migros'un e, Mion diye bir mağazası var. Oraya gittim, bir video çekmek istediğimi söyledim. İzin vermediler. Anlamadım. Neyse. Ama tabii ki herkes iyi niyetli olmayabiliyor. Onları da anlamak gerekir bence. Neyse, bir yazı yazacağım Migros'a. Eğer görürlerse ve dönüş yaparlarsa orada video çekmeyi düşünüyorum. Kendi beğendiğim, böyle daha değişik, ilginç bulduğum şeyleri buldum ve aldım. Size kısaca göstermek istiyorum. Hatta önce kırtasiyeden aldıklarımı göstermek istiyorum size. Şu şekilde iki tane kuru kalem aldım. Çünkü bunlardan far rengi seçeceğiz. Böyle bir sepete koyacağım, karıştıracağım ve gözüm kapalı seçtiğim rengi far olarak uygulayacağım, ruj olarak uygulayacağım gibi gibi. Sonra yine renkli bulduğum her şeyi aldım. Bunlarla da bir şeyler seçeceğim. Yani aklımda çok güzel fikirler, projeler var. Şöyle fasulye aldım. Şöyle çubuk aldım. Hani renkli ne bulduysam kaptım gitti. Bir de şöyle pomponlar buldum. Bu pomponlarla ilgili de Reels'lar, işte YouTube... Ne oluyor be? Bir şeyler çekeceğim. Şöyle bunları da göstermiş olayım. Karıştıracağım böyle bir e, cam bir şeyi de hani siz de görebilin şöyle diye. Bilmiyorum küçük mü büyük mü, bakacağız artık ama e, bunu da kız kardeşimden aldım. Hatta bir tane daha farklı bir almıştım. Az önce kırıldı. Burada cam toplamakla uğraşıyordum. İki tane cetvel aldım. Bunlarla da söylemeyeyim hadi. Şöyle bir tane boya fırçası aldım. Hani bu sulu boya fırçası var ya bu. Yani belki işime yarar. Çünkü neden? Çünkü şu şekilde yüz boyaları aldım. Hani belki kullanırım, emin değilim. Şu şekilde işte birkaç tane fırça aldım. Eğer bunlardan memnun kalırsam, yıkadığında falan bozulmuyorsa belki birkaç tane daha alırım. Denemek için az aldım. Çünkü gerçekten makyaj fırçaları çok pahalı. yirmi lira mıydı neydi şu?
O yüzden ucuzdu bence. Bir de şunu aldım. Bu normal iş için almıştım kendime. Çok önemli bir şey değil. Şimdi Mio mağazasından aldıklarımı söyleyeceğim. Bu arada kırtasiyeye dokuz yüz doksan lira gibi bir şey ödedim bunlara. Haberiniz olsun. Bak şimdi. Bakar mısın şuna? Öyle yumuşacık bak. Bak şimdi. Hemen gösteriyorum. Ya yerim kendimi. Kız çok güzel oluyor. Yeri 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 yeri. Bu arada vloglarda canım benim demeyi unutuyormuşum galiba. Bana söylediniz. Ben de tabii ki de sizi dinleyeceğim. Canım benim. Sonra yine mavisini aldım. Çok tatlıştı diye. Canı benim. Hele bu. Hele bu. Çok güzel oldu. Değil mi? Neyse. Şimdi bir tane de kutu aldım. Göstereceğim. Bu üç tane büyük, en büyük boyu bu. Bir tane bu. Bir tane de bunun içinde küçük var. doksan lira mıydı neydi? Bu çok ucuzdu ve bir tane kalmıştı. iki üç tane daha olsa kesin alırdım. Işık çok mu kötü bilmiyorum ama böyle süngerlerimi koydum. Hatta göstereyim size. Kirliler için bir kutu aldım. Çünkü sürekli makyaj videoları çektiğim için çok çabuk kirleniyor. Şöyle süngerlerimi bunun içine koydum. Toz da olmaz diye düşündüm. Açıkta da kalmaz. Bir de kirlileri de şuraya bir yere kenara kaldırdım işte. Sonra devam edelim aldıklarımıza. Yine şöyle kapaklı bir kutu aldım. Bu da yirmi dokuz lira gibi bir şeydi. Kız çok da sağlam bir şey ha. Niye bu kadar ucuz anlamadım. yirmi dokuz lira iki tane ekmek parasıdır. Bak şöyle toka çok fazla gidiyor. Biliyorsun kızım var bir tane Elif. Geliyor gidiyor geliyor gidiyor. Her şeyimi alıyor götürüyor. Sonra yüz usturası aldım. Biliyorsunuz yüzümü ben bu usturalarla alıyorum. Sonra şu şekilde cımbız gibi bir şey aldım. Bununla kirpik yapıştırıyorlarmış. Ben bununla boncuklarımı yapıştıracağım. İnşallah. Sonra böyle bir lip balm gördüm. İlk defa görüyorum markasını ve kendisini, denenecek. Dur, en güzel şeye geleceğim şimdi. Bunun küçüğü varmış. Ben çok fazla kullanmıyorum. Bunun küçüğü benim için çok iyi. Çünkü büyüğü var evde ve hiç kullanmadan bozulmuş. Onu da çöpe atacağım. Sonra şu şekilde değişik bir markasını da bilmiyorum. Yani bilmiyorum değil mi? Hani güveniyorum diyemem. Denemek için aldım. Şu şekilde bir ma- Yani ilk defa böyle bu, bu şekilde bir sünger gördüm. Hani şekli farklı diye aldım. Sonra tabii ki de Souffle'in biliyorsunuz ben çok severim. Ee, bende de var. Ve yıllarca yıkasanız da buna hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Yumuşacık göstereyim şöyle. Trendyol'dan daha ucuzdu. Aldım böyle yumuşacık. Oh mis mis gibi. Bunları dene. Bunu biliyorum. Bundan kutuda da var hatta. Fiyatı uygundu diye aldım. Şu şekilde Bir şeyler buldum. Yapıştırın. Bunlar aslında nail art tırnak için kullanılıyor ama ben bunları başka yerlerde kullanmayı planlıyorum ama bakacağız. Şöyle bir şey buldum. Böyle ben çantamda fırçalarımı kendi makyaj çantamın içine koyuyorum ve gerçekten rezil oluyor bütün çanta. O yüzden fırçalarım için aldım bunu. Çok büyükleri de vardı. Fiyatları da bayağı uygundu kız. Sonra bir tane daha cımbız, yine kirpik yapıştırıcısı gibi bir şey aldım ama ben bunlarla kirpik yapıştırmayacağım. Çünkü zaten benim kirpiklerim çok yoğun olduğu için oraya yapışmıyor resmen. O yüzden böyle bir şey alıyor. Bitti. Ne kadar ödemişim? bin üç yüz yirmi üç lira ödemişim. Bayağı bir şey almışım. Yani bin üç yüz liraya hiçbir şey gelmiyor şu devirde. Bence çok gayet mantıklı bir alışveriş yapmışım. Şimdi M A C'e gelelim. M A C. Beni batıran. Yani buna verdiğim paradan sonra bu bana bedava geldi. Anlatabiliyor muyum? Şöyle bir hediye. Fişlerinde ve fiyatlarını da söyleyeceğim. Şöyle bir e, metal rengi bir çanta hediye ettiler. Teşekkür ediyorum kendilerine. Bu kadar para vermişim. İki parça hediye etmişsin. Ne olmuş yani? Söylüyorum. üç bin altı yüz on altı nokta sıfır üç lira tutmuş. Bunu da göstermiş olayım. Şu e, rimeli bana hediye ettiler. Maskarayı daha doğrusu. Bu maskara çok iyi hacim veriyormuş ve bu yüzden de e, kesinlikle tavsiye etti bana. Normalde bir kirpik e, maskarası hediye vardı. Bana bununla değiştirdi onu ve bunu bana verdi. Ben bunu denemedim. Bir başka maskarası var bende M A C'in. Çok da severim. Onu da böyle özel günlerde kullanırım. Çünkü bilirim çok iyi böyle hacim verir falan. Bunu da o yüzden denemedim. Deneyeceğim. Sonra bir tane dudak kalemi aldım. Aslında bu son zamanlarda TikTok'ta falan görmüş olduğunuz kalem. Bir dakika. Hemen şöyle elime de işaretleyeceğim. İnşallah gözüküyordur. Evet, buraya sürdüm bile. Benim sakarlığım dünyalara duyuldu. Gerçekten. Gerçekten. Şöyle iki tane bana fondöten şey denemek için verdiler. Çünkü gerçekten oradan aldığım fondöten de bana, benim tenime uymuyor. Ya zaten bu çalışanlar karışmasalar ben kendim alacağım ama onlar bana diyor ki ya sanki bu sana olmadı, diğeri daha iyi oldu deyip kafamı karıştırıyorlar ve aldığım hiçbir şey olmuyor. Neyse deneyeyim diye verdi onları bana. Ha, sonra birkaç tane fırça aldım. Ben gittiğim zaman mutlaka fırça isterim. Onlar da verirler sağ olsunlar. Ya bunlar çünkü onları tek kullanımlık olarak alıyor. Çok işime yarıyor benim. Başka şeylerde kullanıyorum falan fişman, böyle kaşımda, kirpiğimde ya da bir şeyler çizmek istediğimde kullanıyorum. Benim çok işime yarıyor. Bunları da rica ettim, verdi. Hatta yerine de koyayım. Bayağı da stoklu olmuş oldu. Bayağı var bende çünkü. Aldığım diğer ürünleri de göstereceğim şimdi size. M A C'in TikTok'ta yine viral, viral olmuş e, ruju. Hemen rengini de göstermek istiyorum. Şöyle. Hemen onu da bunun üstüne çizeceğim.
Şu şekilde combo yapmayı düşünüyorum. Kalemi ve dudağı. Ben bu arada bunları ben kendim birbirine bağladım yani. Ben seviyorum böyle değişik antin kuntin şeyler denemeyi. Sonra bir tane ışıltılı allık vardı. MAC'in mat allıkları da var ama bence onlar hiçbir işe yaramıyor. Hemen onu da şunu da göstermek istiyorum. Kız bu kadar para veriyoruz. Bari birazcık büyük olsa da ömürlük kullansak ha. Hı. Şunu da şöyle göstermek istiyorum. Metal Power diye geçiyor. A elli üç sanırım kodu. Yani denenecek. Biliyorsunuz video... Kız niye kapanmıyor? Videolarda bol bol denediğim için şu an denemeyeceğim. Çünkü ha bir de beyaz kalem aldım. Beyaz kalem iki tane vardı. Bir tanesi TikTok'ta viral, viral olan bir kalemdi ama onu almadım ben. Çünkü asansörlü kalemler kolay, daha kolay sürümü ve daha kalıcı. Göz içinde on iki, göz dışında e, yani şey göz içinde pardon göz içinde on iki saat, e, dışarıda yani gözünüzün dışı bir yerde de yirmi dört saat kalıcılığı e, konusunda çok eminlerdi. Tabii ki de bunu da deneyeceğim. MAC alışverişim bu kadardı. Şimdi bugün size git al, yaptığım bir şey anlatacağım size. Ben bugün şeye gittim. Bir markaya gittim. Bu marka aslında Fransa'da doğmuş ve kırk yıllık bir markaymış. Ben ilk defa gittim arkadaşlar. Yalan söylemiyorum size hiçbir konuda. İlk defa gittim. Çok da beğendim. Buna parfüm sıktı verdi. Bunu anlamadım. Bu arada el bakımı yapıldı orada. Ücretsiz el bakımımı yaptılar. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. E, tırnak bakım yağı aldım. Şu şekilde. Markayı da şöyle göstermek istiyorum ve gerçekten nasıl okunuyor bilmiyorum. La Contan. Bilmiyorum. La Contion. La Contianan. Bilmiyorum işte. Ee, sonra bir sürü de tester verdiler bana. Saç maskesi gibi şeyler verdiler. Bunları da deneyeceğim. Çünkü çok beğendim. Markaya bak. Belki beş saat önce yaptılar elime bakım. Elimi yıkamama rağmen hala kokuyor arkadaşlar. Sonra orada denediğim ürünlerden iki tanesini daha aldım. Önce fiyatımı da söyleyeyim. iki bin sekiz yüz on lira da burası tutmuş. Hemen şunları da şuraya kaldırıyorum. Ee, şöyle bir el kremiydi bu. Şöyle bir el kremi. Bayıldım, kokusuna bayıldım. Gerçekten o kadar güzel kokuyordu ki net söyleyebilirim. Kokusuna tav oldum arkadaşlar. Bunu sadece kokusu için aldım. Büyük boyunu aldım. Çünkü bir daha ne zaman giderim gerçekten bilmiyorum. Öyle A V M'ye, yani oradaki A V M'ye gitmiyorum. Bugün gittiğim A V M'ye çok fazla gitmiyorum ben. Bir de vücut yağı aldım arkadaşlar. Duştan çıktıktan sonra şu vücut yağını kullanacağım. Çünkü gerçekten bacaklarım inanılmaz kuru. Ee, ve ben en çok bacaklarımı seviyorum. Belki bilenler biliyordur. Niye böyle bir takıntım var hiçbir fikrim yok ama bacaklarımı gerçekten çok seviyorum. Bu e, kokusuna Kokusuna aşık oldum. Ya ben daha böyle çiçeksi kokuları seviyorum. Odunsu kokular asla bana göre değil. Ama iki tane odunsu parfümüm her zaman kenarda vardır. Çünkü mutlaka moralim bozuk olduğu gün hep elim ona gider. Ben mutluysam çiçeksi kokular sıkıyorumdur arkadaşlar. Net söylüyorum. Yorgunsam parfüm sıkmayı unutuyorum. Ee, yani o yüzden böyle değişik değişik şeylerim var. Bilmiyorum delilik mi bunlar ama şimdilik ve bugünlük. Yani ben ayda bir kere çıkıp böyle bir alışveriş yapıyorum. Her ay e, ortalama kaç para tuttu? üç bin, iki bin orada, beş bin üzeri gibi bir şey tuttu. Bir de yemek yedim. Otoparka verdim, ona verdim, buna verdim. Yani ben bugünü arkadaşlar yedi sekiz bin lirayla kapattım. Ee, biliyorsunuz içerik üreticisi olduğum için birçok ürünü denemem de gerekiyor. Size videolar çekmek için, yeni projeler yapmak için, size daha güzel vakitler geçirip beraber eğlenebilmek için bunları da yapmam gerekiyor. Siz de o yüzden benim için bir like'ı fazla görmezseniz ve abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Sizi gerçekten, gerçekten, gerçekten çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.